Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. İkizler Burçlarını yedi on dört Mayıs haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta diledim. Umarım öyle de olur. Güzellikler sizi bulsun bu hafta. Niyet ettiğiniz, inat ettiğiniz, üzerinde bir süredir uğraştığınız hangi konu varsa hepsine güzel cevaplar alın. Alın dedim ve orada hemen bir para gördüm. Parayla alakalı bir sorun arkadaşlar. Söyleyelim mi hemen? Haneden çıkması gereken bir para görseli var. Kafanıza takılmış. Bir süredir üzerinizde olan bir borçla alakalı bir durum. Şimdi orayı söyleyeyim, sonra hafta başına döneyim ben hemen. Ee, Salı ya da çarşamba günü elinizden borcunuzla alakalı bir para çıkacak. Zaten çıkması gerekiyormuş. Biraz uzamış ama elinize bir para geçiyor. Bu parayla birlikte elinizden e, bir borcunuzdan kurtuluyorsunuz diyelim. Şimdi pazartesi günü hafta sonu bir yolculuk planı yapabilirsiniz ya da e, hafta sonu konuşulmuş, yarım kalmış bir yol planını tekrar gündeme getirebilirsiniz. Hane içerisinde uzun yolculuk planları var arkadaşlar. Uzun bir yola gitmek istiyorsunuz. Hanenizden çıkıp bir yere gitmek, hatta orada kalmak istiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Uzun yol planları yapılacak, temiz planlar. Hatta buna böyle bir çarpıyla birlikte farklı bir yol planı da düşünebilirsiniz ama çok silik, net gidilecek bir yol haricinde ekstra bir yola gidilmez görselleri var. Şimdi burada pazartesi değil ama salı günü e, biraz karışık. Şimdi salı gününe dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ne biliyor musunuz? Bir kişi sanki sizi laflarıyla deli ediyor. Konuşmalarıyla deli ediyor. Hani çizgi çektiğiniz, bu benim kırmızı çizgim dediğiniz bir kişiye bir, dediğiniz bir konu ya da tavır var. Hani bunu yaparsan ben çıldırırım, bunu konuşma, bunu yapma, bunu önüme getirme dediğiniz bir konu aile içerisinde yeniden önünüze geliyor. Ve bu gelişten hiç memnun olmuyorsunuz. Sanki böyle gene elinize almışsınız e, sorunları, hani bir şeyler hatırlatılmış gibi. Hani böyle onları tek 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 ortaya koyduğunuz görünüyor. Kafanızın içinde ne varsa sanki önünüzde duran, size hatırlatan kişiye böyle kusar gibi hani arkası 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 arkasıya konuşarak e, anlatmaya, sorunun sadece sizinle değil aslında aileyi de ilgilendiren bir konu olduğunu anlatmaya çalışıyorsunuz. Sanki çevrenizdeki insanlara ağzınızla kapıyorsunuz aslında. Ve o kişiye baktığım zaman e, sanki bir arkasına bakmadan kaçıyor ama siz sırtından yakalamışsınız. E, bu kişiyi iyi bir benzeteceksiniz aslında yani. <laughs> Hanede kimse size bir çarpacak birisi. Yani o çarpma etkisi iki gün devamlı olarak kişiyi lafla dövdüğünüz bir süreci gösteriyor. Bu partner olarak değerlendirecek olursak eğer e, çok güzel azar yiyecek diyebilirim yani.
Kafanızın çok dolu olduğu bir konuyu önünüze getirecek çünkü. Hani ya sabır ettiğiniz ya bir süredir böyle beklediğiniz, umduğunuz bir konuda eh yeter artık deyip böyle ağzınıza geleni söyleyeceğinizi düşünüyorum. Çok dolusunuz çünkü boşalmanız bir iki gün sürer yani, öyle söyleyeyim. Dolu dolu konuştuğunuz bir kişi var karşınızda. E, bu çocuk olabilir, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir. Yani bu, bu bir kişi net olarak çıkmış ve o kişiye böyle <clears throat> benzeteceksiniz sözünüzü o. Ama kırmızı çizgileriniz var, onlar geçiliyor yani. Akabinde de mesela kırk sekiz rakamı çıkmış üstünde. Ne ile alakalı olabilir? Siz e, düşünün onu. Hatta bu biraz doksan sekize de benziyor. O kişinin doğum tarihi olabilir, o bölge olabilir, o yaş olabilir. Hani burada çok e, şeyde çıkmış, yukarıda çıkmış. İyi bir haber de anlamına gelir bu kişiyle alakalı. E, bu da ekstradan parantez içinde söyleyeceğim bir konu olsun. E, bir de şey var bu hafta. Ya taşıtma ya tatil. Yani arabayla gidilen bir görsel var. Oraya bir para bağlayacaksınız siz. Ya da o parayı kenara koyacaksınız. Yani kenara konan bir para var. Yolla alakalı. Gidilmesi gereken bir yerle alakalı. Belirsizlik var ama bir para kenara konuyor. Hafta sonu karışıklığın içerisinde çıkıyorsunuz. Topluluk içerisinde diyebilirim ben bunu aslında ama olmak istemeyeceksiniz. Birileri sanki sizi bir yere çağırıyor, gitmek durumunda kalıyorsunuz ama hiç keyif almayacağınız bir alan, hiç de memnun değilim bu alandan diyeceğiniz bir görsel var. Hafta sonu yapılan plan, planlarda ani elinizden tutup da sizi çektikleri bir ortam var. Ama o ortam çok karışık arkadaşlar. Burada üç dört kişi böyle çok karamsar konuşmalar yapıyorlar sanki. Hani böyle oraya da bağlanmışsınız, dışarıya bakar gibi çıkıyorsunuz. Hani o konuşmalara ortak isteme, ortak olmak istemez gibi çıkıyorsunuz ama baya baya sizi çekmiş o e, konuşmanın ya da tartışmanın ortasına koyacaklar diyebilirim. Burada biraz şey görseli de var. Aile içerisinde parasal ya da mal konularıyla alakalı bir konuşma yaşanabilir. E bundan da çok memnun değilsiniz. Hani ben uzak durmak istiyorum diyebilirsiniz. Görselleri çıkmış. Bir de e, cumartesi ya da pazar e, güzel bir e, para ya da nasip haberi var diyeyim. Çok da paraya da benzemiyor ama üzerinize gelecek hayırlı bir şey. O da hızlıca gelecek bir şey. Ani bir haber ama para kaynaklı olacağını düşünüyorum ya bunun. Hani sanki böyle e, karşınızda bir ayna var. Beklediğiniz, farkında olduğunuz bir şey elinize düşecek.
İş konularınızın da maşallahı var bu hafta. Pazartesi neyin planını yapıyorsunuz siz ya? Yani öyle bir karışıklık var ki. Konuşulmuş aslında burada karışıklık da şu. Şimdi geçtiğimiz haftalarda üç dört kişi bir araya gelmiş, konuşulmuş, tartışılmış, çözülmemiş bir konuyu pazartesi tekrar ele alıp salı günü çözeceksiniz arkadaşlar. Aslında buradaki görsel bu. Bu bir. Burada üç kişi görünüyor çünkü. üç kişinin ayrıyetten bu hafta aynı şekilde daha bir hedef doğrultusunda konuşmalar yapacağı çıkıyor. Alacağınız vardır, vereceğiniz vardır. Bu konularda konuşma yapmışsınızdır. Yalnız öyle bir görsel de var. Bu hafta yapacağınız konuşmalar daha sakin ve daha sonuç odaklı olacak. Sonuç alacağınız bir hafta diyebilirim aslında bu konuda bir. İşinizle alakalı pazartesi salı büyük bir karışıklık var. Bu karışıklığı hızlıca atlatmaya çalışacaksınız. Yalnız pazartesi demeyeyim ama salıdan sonra anca atlatabiliyorsunuz. Öyle kolay kolay geçecek bir alan değil. Burada sanki böyle bir kişiyi ellerinizin üstüne almış yukarıya doğru, yani bir yere doğru taşımaya çalışıyorsunuz. Bir kişinin sorumluluğunu alabilirsiniz. Bir kişi üzerindeki yükü alabilirsiniz ya da direkt size devredebilirler. Hani birileri üzerinden gelen bir yükü taşımak durumunda da kalacaksınız arkadaşlar. Pazartesi salımız biraz sıkıntılı diyebiliriz. Sonrasında karşınıza geçmiş bir kişiyle konuşma yapıyorsunuz. Kartal görsellerinde çıkıyor bu kişi de. Bu kişiden güzel bir haber ya da bir oluşum alacaksınız. Yol başında, yani bir başlangıç çizgisinde görünüyorsunuz. Sanki böyle ellerinizi bir araya getirmiş, çok da sevinmiş görsellerde çıkıyorsunuz. Hani bu kişi kimse bir şey konuşacaksınız, size bir şeyden bahsedecek ve siz burada gerçekten mi der gibi böyle ellerinizi kavuşturmuş keyifli bir görselde çıkıyorsunuz. Çarşamba iş ve para konularında çok güzel bir haber var demek bu. Ve burada bir hedef de var. Kartal da bu anlamda iyidir. Hedefinizle alakalı çok güzel bir yol sizi bekliyor. Ve burada yarım kalmış bir parayı alma durumunuz da olabilir arkadaşlar. Burada yarım kalmış bir para da size böyle uzatılıyor, görsellerinde çıkmış. Yani şu pazartesi salıyı atlatırsanız ondan sonrası Şam'da kayısı diyebilirim. Yollar var. İş konularında gidip geleceğiniz, konuşacağınız insanlar var. Burada karşınıza diz çökmüş bir kişi görüyorum. Bir alacağınız varsa alırsınız. Ee, ve burada siz de aslında bu hafta olsun diye de dilemişsiniz. Bunun da önü açık. Bu karşınıza gelen kişi kimse, dediğim gibi böyle diz çökmüş görsellerde çıkıyor. Sonrasında bu kişiyle gene konuşacaksınız ama e, sanki böyle sizin elinize bir anahtar veriyor bu kişi. Hani ben yanlış yaptım kusura bakma diyecek, özür dileyecek, onu anladık. Bu anahtar neyin nesi diye düşünelim. Ee, burada bu kişiye bir şeyler vermiş. Ha, burada bu kişiye siz bir şeyler vermişsiniz.
Ama bu kişi bunun hakkını vermemiş size. Sanki geliyor sizden özür diliyor. Hani kapamış olduğunuzda kapıyı açmaya çalışacak bir kişinin özrü var. Para ya da iş konularında iş arkadaşınız olabilir, para borç verdiğiniz birisi olabilir ama bir süredir görüşmediğiniz ya da çok da yüzüne bakmadığınız bir kişinin özrüyle karşılaşabilirsiniz. Bu kişinin sırtlarında gerçekten yükleri var ama yani çok düşmüş. Yani haksız değil, yaptığı da haklı demiyorum ama zor bir süreçte de görünüyor. Hafta sonu arkadaşlar para harcamaya dikkat. Hafta sonu para harcanacak görselleri var. Burada çıkan para elinizden çıkacak. Karışık çıkıyor ve de yani. Hani böyle ortaya bir para atmak durumunda kalabilirsiniz ve ne kadar attığınızı farkında değilsiniz. Dikkatli olun. Hani dört sıfır rakamı var artık, ondan sonrası da size kalmış. Siz içinizde atmaya devam edin arkadaşlar. Düşünmeye devam edin. İnsanlarla uğraşmaya devam edin. Kendinize yapıyorsunuz bakın. Burada sizin iç kafanızın içi. Bakın insanlar ne kadar küçükler, ne kadar büyütüyorsunuz, ne kadar uzatıyorsunuz, ne kadar kendinize dert ediyorsunuz. Çevrenizdeki insanlarla iletişiminizi kesmeye çalışıyorsunuz ama üstünüze üstünüze geliyorlar. Ve bu konuda aslında sizin özellikle ee, bir bitişi ve yeni başlangıcı yapmakta zorlaştırıyor halinizi. Hani işinizle alakalı şimdi mesela düşünceli çıkıyorsunuz burada. Şuradaki çizgi bir iş bitmi demek. Yani bu hafta işten ayrılmak isteyenler ayrılırlar anlamı da geliyor. Akabinde bir yol ve yeni bir kapı var. Fakat burada siz o kadar iç dünyanıza gömülmüş ve kararsız çıkıyorsunuz ki şu kapıyı görmeyebilirsiniz. Yeni iş başlangıcı yapacağınız hayırlı bir işi de reddedebilirsiniz. Burada bakın anahtarın deliği var, elinizde anahtar yok. Düşünmeden karar vermeyin bu hafta arkadaşlar. Bakın şu çizgi önemli. İş bitişi demek bu çizgi. Bir şeylerin bitmesi demek ki özellikle buraya doğru geldiği için iş ve para konularıyla alakalı bir bitiş, sonlanma. Önünüzde bir kapı açılıyor, kilidi var, elinizde anahtar var, farkında değilsiniz durumu. Bir fırsatı kaçırmayın. Salı, çarşamba, perşembe diyebilirim. <clears throat> Bir fırsat var önünüze gelecek olan. İlişkilerle ilgili bu hafta neler var? Burada gördüğüm hiçbir şey yok. Haneye gelen küçük küçük paralar var. Ee, burada sakin görseller çıkıyor. Ekleyebileceğim bir şey yok ama para konularıyla alakalı şu fırsat konusunu lütfen görmezden gelmeyin. Burada e, elinizde olan bir şeyi değerlendirebilecekken elinize baktığınız için önünüze çıkan fırsatı görmediğiniz çıkıyor arkadaşlar. Dikkat edilecek konu bu aslında.
Siz geçtiğimiz haftalarda e, iş bırakma kararı almış ya da işinizden uzaklaşma kararı almış da görünüyorsunuz. Hayırdır? <laughs> Neyse, bu hafta kesinleşecek bazı konular olacak. E, bazı ikizlerin hayatında tabii ki ama e, genel anlamıyla keskin çizgilerinizin özellikle iş ve para konularında olacağını söyleyebilirim. Burada e, borç kapama anlamına da gelir arkadaşlar bu arada bu çizgi. Parasal anlamda bir borcunuz varsa salı çarşamba borcunuzu kapatacaksınız da diyebilirim. Ama çok fazla takılıyorsunuz, düşünüyorsunuz, analiz ediyorsunuz, kuruyorsunuz, üst üste ekliyorsunuz. Hani kafanız devamlı çalışıyor ve bu aslında sizin bedeninize zarar veriyor. Onu da söylemiş olayım. Bu haftalık bu şekilde arkadaşlar. Umarım güzel olanlar önünüze ışık tutar. Keyfiniz, saatiniz, sağlığınız bol olur. Güzellikler diliyorum. Güzellikler sizi bulsun. Ee, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.